Denizin dibine daldıkça kulaklarımda çok fazla ağrı hissediyorum diyenler oluyor. Bunun sebebi basınçtır ve bunun nasıl giderilmesi gerektiği konusunda yardım talep ediyor arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışalım. Bunu gidermenin çok basit bir yolu var. Genelde ben o yöntemi uyguluyorum. Lütfen dikkatli dinleyin. Elinizle burnunuzu kapatıp yine de burnunuzla kuvvetli bir hava vermeye çalışıyormuş gibi yapın. Yani burnunuzla hava üfleyin. Kuvvetli bir şekilde ve sürekli olsun. Dolayısıyla burnunuzdan vermek istediğiniz hava dışarı çıkamayacak. Eliniz bunu engelleyecek fakat bir şekilde o basınç kulakları etki edecek. Dolayısıyla kulaklardaki basınç eşitlenmiş olacak. O zaman rahatlayacağınızı fark edeceksiniz. Şöyle ki kapattım. Kuvvetli bir hava uyguladım. Siz de bunu denediğinizde zaten kulaklarınızdaki etkiyi fark edeceksiniz. Bunu başlangıçta yapıp aşağı inmek doğru olmuyor. Yani bir faydası yok. Siz basınca maruz kaldıkça, kulaklarınız bunu hissettirdikçe o zaman yapacaksınız. Yani satıhta bir problem yok zaten. Dibe inmeye başladınız. 4 metrelerde, 5 metrelerde kendini hissettirir. O noktada kulağınızdaki basıncı eşitlemelisiniz. Ondan sonra zaten daha da gerek kalmıyor. Dilediğiniz kadar inebilirsiniz. Bu etkiyi aynı zamanda sadece havuzun ya da denizin dibinde değil, gökyüzünde de yaşarsınız. Önemli olan dedim ya, hani atmosferik basınçtır. Dolayısıyla uçakta da aynı durum söz konusu. Uçağın iç kabin basıncı ile dışarıdaki basınç aynı değildir. Dolayısıyla uçak yükseldiğinde ve alçalmaya başladığında o basınç farkından dolayı otomatikman kulaklarımız etkilenir bundan. Aynı işlemi uçakta da yapabilirsiniz. Yani denizde yapmış olduğunuz kulak açma işlemini uçakta da yaparsanız çok rahatlayacağınızı göreceksiniz. Dikkat ederseniz uçakta sebepsiz yere ağlayan çocuklar vardır. Özellikle işte bebeler diyelim, 1 yaşında henüz konuşmayı bilmeyen ya da daha küçük yaştaki bebeler. Özellikle kalkışlarda ve inişlerde ağlarlar. Bunun sebebi budur. Dertlerini anlatamazlar çünkü. Aynı basıncı onlar da maruz kaldığı için kulaklarında bir anormallik oluyor, bir tuhaflık oluyor ama bunun ne olduğunu da bilmediği için doğal olarak rahatsızlığını ağlayarak dile getiriyor. Tek sebebi budur. Kulak içi basıncı eşitlemek için bir başka yöntem daha duymuştum ama ben o konuda çok başarılı değilim. Yani işte dilinizi üst damağınıza değdirin gibilerinden bir şeyler söyleniyor. Fakat birkaç defa denedim. Bunda çok başarılı olmadım. Benim en çok sevdiğim, özellikle dalış faaliyetlerinde de kullandığım, dediğim gibi elimle burnumu kapatıp basınç uygulamak, kuvvetli nefes vermeye çalışmaktır. Ben bunun faydasını görüyorum. Kulak açma ile alakalı olarak şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Video içinde bahsetmeyi unuttuğum konular varsa bunları bana yazılı olarak iletebilirsiniz.
Yayınlanacak olan videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Denemeleriniz sırasında kafanıza takılan bir şey varsa özellikle video çekerek bana ulaştırırsanız daha iyi analiz edebilirim. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.